Merhabalar efendim. Ben Profesör Doktor Esra Akın. Çünkü küçücük cep telefonlarımıza yüklediğimiz anlamlar üzerinden yaşamlarımızı şekillendirirsek sadece ve sadece bizim elimizle gerçekleştirilmiş olan bir sistemin bizim yaşantımıza hükmeder hale gelmesine acaba olanak mı tanıyoruz? Oysa ki karşımızdaki bir işletim sistemi, bir algoritma. Dolayısıyla yaşam alanlarımızda yapay zekaya yer açışlarımız, yapay zekayı kullanışımız bir o kadar önemli hale gelmekte. Bazen sağlık bakım hizmetlerinde karar verici noktada kullanılan yapay zekalar özellikle çeşitli platformlarda bizlerin erişimleriyle beraber farklı yönlendirmelere neden olabilmekte. Bugün günümüzde herhangi bir biyokimya sonucunu ya da herhangi bir röntgen sonucunu hastanede gerçekleştirirken herhangi bir tanılama ve tetkik işleminin ne yazık ki yapay zeka sistemlerine yüklenildiğini, onlardan gelen yanıtlara inanıldığını ve bu yanıtlar doğrultusunda birçok insanın bakım hizmetlerine başvurma ya da başvurmama noktasında dahil tercihler içerisinde olduğunu görmekteyiz. Ya da öylesine yaşamlarımızı ele aldı ki özellikle sohbete dair yapay zeka işletim sistemleri, ben bunları yaşıyorum, ne yapmalıyım? X kişileriyle şöyle bir iletişim içerisindeyim, nasıl davranmalıyım? Yaşamsal yolculuğumu nasıl şekillendirmeliyim'e gidecek kadar, yani bir bireyin kendi aklıyla, kendi mantığıyla, kendi muhakeme yeteneğiyle, kendi karar verme gücüyle, özellikle analiz sentez yeteneğini ortaya koyarak gerçekleştireceği yaşama ait çıktıları yapay zekaya sorar olduk. Ve önümüzde büyük problemlerle karşı karşıya kalmamız kaçınılmaz oldu. Yine yapay zekanın komutları noktasında ailesine, arkadaşlarına zarar verenler ya da düşünce sistemiyle ilgili değişimleri yapay zeka ile beraber farklı boyuta taşıyıp kendi yaşam ile alanları içerisinde farklı kaotik noktalar yaratan bireylere dönüşmeye başladık. Hatta öylesine riskli hastalıklarla mücadele eden bireyler yapay zeka sisteminin sonuçları doğrultusunda evet ben gayet iyiyim, hastaneye ya da yeniden doktoruma başvurmama gerek yok diyecek kadar maalesef kendi yaşam ve ölüm arasındaki çizgisine gelmesine ve maalesef yine yaşamların kaybedilmelerine karşılaşmasına neden olacak sonuçlarla bizleri bırakmıştır.